Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Arkadaşlar bizim buradaki BİM'e otuz Ağustos'un ürünleri erkenden gelmiş. Sizlere hepsini detaylı, fiyatlı bir şekilde göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. Ayrıca videoyu beğendikten sonra ücretsiz olarak hype tuşuna basıp videoya destek verirseniz ve puan verirseniz çok memnun oluruz. Ee, şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz. O zaman yorumunuzu ve desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Çelik termoslar var, iki litre. üç yüz doksan dokuz liraymış bunlar da. Şöyle size gösterelim. Markası Relax'mış.
Bir de şöyle yedi yüz elli mililitre olanlar var. Bunlar da iki yüz yetmiş dokuz liraymış.
Ha, bunlar da küçüğü.
Bak arkada pembesi de var.
Aa, ne güzelmiş. Bak şöyle pembe de var. Erkek çantaları gelmiş. Gayet de güzel. yüz kırk dokuz lira fiyatları. Bak şöyle. Başka ne var?
Büyük boy bebek albümü iki yüz doksan dokuz liraymış.
Bak ne güzel şeyler gelmiş şöyle. Böyle ihtiyacınız varsa bunlara da alabilirsiniz, bakabilirsiniz.
Bak şu bardaklar var otuz dört buçuk.
Hmm, çok güzel. Bak meşrubat bardakları. Farklı desenleri bulunuyor. Ben size bakacağım gene. Elime ne gelirse göstereceğim. Bak şu fotoğraf albümü var. Bunlar da doksan dokuz lira. Şu küçükleri. Bak ne güzel albümler gelmiş. Erkek deri kemer. yüz yetmiş dokuz liraymış bunların da fiyatları. Bak ne güzel şeyler gelmiş.
Şunlar da cüzdan iki yüz doksan dokuz liraymış.
Hmm, ne güzel. Çok güzel şeyler gelmiş. Vazo var arkadaşlar. Ee, yüz otuz dokuz lira. Bak bu da çok güzel bir ürün. Ben de ilk defa görüyorum bunu. Bak ne kadar güzel. Şahane. Çocuk sandalyesi var. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden yüz on dokuz lira bak. Ne kadar güzeller. Şöyle bak. İki rengi var.
Peki burada yok.
Arex'in temizlik seti var. Beşli arkadaşlar. yüz seksen dokuz lira bak şöyle. Gayet de güzel. Kovası da var bunun. Bak şöyle. Şurada kovası da var. Şöyle güzel bir ürün yani. Bunu da size gösterelim.
Yer gelmiş. Bunlar da yüz elli dokuz liraymış. Şöyle Kütahya porselinin fincan takımı var. on iki parça iki yüz yetmiş dokuz lira bu da.
Buna da bir bakalım. Nasıl bir modelmiş yakından görelim. Şöyle açayım, açayım ben. Şöyle.
Tabakları zaten pakette.
Tabakları ha, ha, paketli. Şöyle göstereyim.
Muşambalısı. Hadi fincanını göster.
Şuna da bakalım, bir tane var.
Aa, ne güzel.
Metal ekmek kutusu yüz yirmi dokuz liradan yüz yirmi beş liraya düşmüş.
Çok çok tatlı ya. Ne güzel. Bak bak. Rengine bayıldım. Aslında bilmiyorum. Çok güzel. Ekmek bunun içinde bayatlar mı, bayatlamaz mı? Aslında almak istiyorum ama nasıl şey kullanan varsa bize yorumlarsanız çok iyi olur.
Hı hı.
Yorumlara yazarsanız herkese bir fikir olur. Ben de almak istiyorum da acaba diyorum nasıl tutar ekmeği, bayat mı, nasıl taze tutar mı?
Şöyle ahşap kulplu metal tepsiler var. Bunlar da otuz yedi santimmiş. Fiyatları da yüz on beş liraymış. Şöyle göstereyim önce. Baksana ne kadar güzel.
Aa, çok güzelmiş vallahi.
Şunu bir koyayım, bir de siyahını göstereceğim.
Dur, dur, çok güzel o vallahi.
Siyahı da bu şekilde. Şöyle Paşabahçe'nin Terminus çay bardakları gelmiş. yüz seksen beş lira.
Şöyle bak bakalım modeline, şöyle bir açıp da göstereyim size modelini. Bak.
Altılı.
Çok güzel ama bunlar bak. Gördün mü? Bunlar güzel oluyor. Paşabahçe'nin ürünü.
Şöyle su bardakları var. Altılı yüz altmış dokuz lira.
Şunlar, şunlara bir bakalım.
Hı hı.
Modellerine. Bunlar da güzel. Baksana.
Şöyle meşrubat bardağı var altılı. Bu da yüz yetmiş dokuz liraymış.
Buna da bir bakalım. Bak şu az önce gösterdiğimizin uzun uzunu.
Hı hı.
Bence bunlar daha güzel. Benim hoşuma gitti. Onlar da böyle boyu kısa, biraz daha şöyle enine doğru.
Şu kaselere bakalım. Vega Love'ın.
Ay çok tatlılar. on beş T L bunların fiyatı. iki yüz on beş C C'ymiş.
Bak şundan bir tane var.
Hmm, dur ona bir bakalım.
Altılı pasta tabağı yüz on dokuz lira. Colarina markasına aitmiş.
Tamam, buna da bir bakalım. Nasılmış? Şöyle.
Aa güzelmiş ha.
Altına benziyor bak.
Gold.
Gold. altı adet var. Ne kadar güzel. Gel şöyle bir
Şu ahşap servis gereçleri var. otuz dokuz liradan otuz beş liraya düşmüş.
dur bir bakalım. Şöyle. Şöyle. İki çeşit gel kalmış.
Hı hı.
Öbürlerini almışlar demek ki. Şöyle kav-, kapaklı kavurma sacı var. otuz iki santimmiş. Bunun fiyatı da üç yüz on dokuz lira. Bak et kavurmaya ne kadar güzel. Şöyle bak. Gayet güzel bir ürün.
Şu mısır kovalarına bakalım bir de.
Şöyle.
Bak şu küçükleri beş yüz milim olan oval e, çerezlik on liraymış bunlar. Şöyle. Bir de büyüklerine bakalım. yirmi bir buçuk liradan on beş liraya inmiş iki bin milim. milim.
Hı hı.
Yani bu bayağı büyük.
Bak şöyle saklama kapları setleri var. Üçlüymüş bunlar. otuz beş lira.
Ne kadar güzel. Bak şöyle rengi de var. Şahane böyle. Şöyle bir rengi daha var. Bunlar üçlü tabii ki. otuz beş lira. Bayağı uygun da fiyatları.
Hı hı.
Pahalı değil yani.
Şöyle Lav'ın büyük kaseleri var. seksen beş liraymış.
Ona bir bakalım. Nasıl olduğuna.
Aa, bu şey gibi ya, salata kasesi gibi değil mi?
Hı hı. Bak şöyle.
Kocaman.
Çok güzel ama. Büyük de değil, küçük de değil bence.
Şöyle bir tane tava var Cem'in. Dökülmüş bu. yirmi santim. iki yüz seksen dokuz lira. Buna da bir bakalım.
Tamam, ona da bir bakalım. Bakayım o nasılmış. Şöyle bakalım.
Ama galiba şeyli ya, kapalı.
Yo, açılıyor ki o. Bak gayet kolay açılıyor. Artık öğrendim ben onu. Bak.
Hı.
Çok güzel bir tava bak. iki yüz seksen dokuz dedin değil mi?
Hı hı.
yirmi santim. Çok da güzel değişik bir tava.
Pankek tavası var. Bu da Cem'inmiş. yirmi altı santim. iki yüz yetmiş dokuz lira.
Şimdi onu da yapacağım.
Tamam, onu düzelteceğiz.
Şuna bir bakalım da. Heh.
Oradan çıkar mı o?
Vallahi yanlış, yanlış yerden açtım.
Ters yaptım.
Bak bu da güzelmiş.
Pankek tavası.
Hı hı. Şimdi tekrar yerine koyacağım onları.
Şöyle Lav'ın kilitli saklama kapları var. dört yüz C C. Bu da elli iki liraymış. Boyutunu da şöyle göstereyim. Şeffaf organizer elli iki buçuk liradan da kırk dokuz liraya düşmüş. Şöyle. Bir de buzdolabı organizerleri var. Bu da elli iki buçuktan kırk dokuz liraya düşmüş. Dur bakayım nasıl alacağım. Hani şunu alır mısın ya? Alamadım.
Hı.
Heh.
Bak şöyle. Bunu gösterdim mi?
Yok. O aynısı değil mi?
Bakayım. Aynısı. Ben farklı zannettim de aynı.
Şunlar var. Bak bunlar da Lav'ın boy boy kilitli saklama kapları.
Bunlar da kırk dokuz liraymış değil mi? Ha, kırk dokuz lira.
Evet.
Cam böyle. Altı cam, üstü böyle. Gayet de güzeller.
Şu sürahiler var. seksen dokuz liraymış.
Hmm, ne kadar uygun. Vallahi çok da güzel. Fiyatlar uygun bence.
Şunları söyledik mi?
Onu söyledim. Şunlar var seksen dokuz lira.
Hmm. Kaç cc'ymiş bu? Kaç cc?
bin yüz elli.
seksen dokuz. Evet tamam. Şöyle camdan bu ürün.
Cam. Bir de şu yandakine bakalım son olarak. altmış dokuz lira.
Şu küçüğü, bir küçüğü.
yedi yüz yirmi.
Bak ne kadar güzeller. Şunlar tam ideal. Büyük de değil, küçük de değil. Şunlar var.
Turşuluk kırk beş liraymış.
Hmm, ne güzelmiş. Allah'ım neler neler yapıyorlar bak hele. Çok güzel. Şunları söyleyelim. Bunlar toprak güveç pors yazıyor. altmış beş T L. Bak şöyle altılı. Boyutları da şöyle bak göster. Bunların bir küçüğü daha oluyor.
Porsiyonluk yani aynen.
Porsiyonluk he.
Şunlar da yetmiş dokuz liraymış. Ee, toprak güveç tencere diyor. Ay çok ağır ama.
Ağır tabii bu. Bunlar ağır olur. Toprak şey ya, güveç ya. Bak ne kadar güzel. Şöyle bir şey var. Bir dakika dur ona bakalım.
Tencereymiş.
Tencere, bir de buna bakalım.
dört yüz doksan dokuz lira otuz santim Berlin markasına aitmiş.
Hmm, bak şöyle resimde görüldüğü gibi ben bir bakayım. Nasılmış bir bakalım. Şurada koyacağım da.
Yer yok değil mi?
Bakacağım. Biraz
Çelik galiba.
çelik ya.
Hı hı.
Çok güzel baksana. Şöyle bir bakalım.
Aa bayağı büyükmüş.
Aman Allah'ım ne kadar büyük. Kaç santim bu ya?
otuz.
Hmm, bir dakika. Bir bakın bak şöyle. Ne kadar tatlı. Bak ne güzel et kavruluyor. Şöyle e, Colorina'nın e, bir şeyi var. Cam kahvaltı seti dört yüz liradan üç yüz elli liraya düşmüş. Bir de buna bakalım mı? Bakayım nasılmış. Şurada bir yer olsaydı. Neyse bakacağız. Zor ama. Şöyle bir açıp bakalım.
Zaten büyük ihtimalle kutuludur bu. Hı hı.
Kutulu mudur bakacağım. Evet bak kutulu. Sadece şunu gösterebilirim size.
Hı hı.
Bak şunu. Öbürleri kutulu. Bak şöyle. yedi parça değil mi?
Bilmiyorum ki kaç parça.
Kaç parça oldu? Dur bakarız şimdi.
Kutusunda yazar, şimdi bakarız.
Kutusuna bakarız. Şöyle.
Bakalım kutusuna.
Şöyle bak. altı adet kahvaltı tabağı varmış. Bir tane de büyük, yani yedi adet.
Bir tane, dört tane de reçellik varmış şunlardan.
Ha bir de reçellik mi var?
Evet.
Oo süper. Set yani.
Aynen on bir parça.
on bir parça.
Hı hı.
Şahane.
üç yüz kırk dokuza düşmüş.
Evet evet bayağı uygun.
Şu da yüz elliden yüz otuz dokuza düşmüş.
Şuna bakalım. Bu da Paşabahçe'nin bir ürünü. Şuna bir bakalım. Şöyle sen şunu bir tut. Ben de şöyle bir çıkartayım.
üç katlı. Yok iki katlı.
İki katlı. Dur. Bunu tekrar yerine koyarım. Şöyle bir bakalım modeline. Bak ne güzel kız. Üç parça oluyor böyle. Şöyle gaz lambası var. Bu da dört yüz liradan üç yüz yirmi dokuz liraya inmiş. Buna da bir bakalım nasılmış. Şöyle bir bakalım.
Şöyle açıp bakalım. Evet, sen şunu tut bir. Şöyle bak. Ver bakayım.
Böyle.
Pilav demleme örtüsüymüş.
on beş lira.
Hmm. İlginç. Ne güzelmiş bunlar. Baksana şunlara. Hani vallahi güzel. Peçete koyacağına bunları koy işte.
Hı hı. Ay pardon, kek börek kabıymış bu.
Kek, börek kabı.
Ama bunun fiyatı yazmıyor.
Neyse.
Gösterelim biz.
Gene biz gösterelim. Biz bulursak gene size söyleriz. Bak.
Silikon tutacak nihale var. Bunlar da on dokuz buçuk liraymış.
Hmm. Şunlar var. Bunlar da aynı.
Hı hı.
Tutacaklar.
Hepsinin fiyatı aynı.
Fiyatlar aynı. Şöyle renklerini göster.
Şöyle renkleri de var. Aa, senin elindekiler daha güzel. Bir var bir tane silikon koruyucu tapak, kapak. Bu da otuz dört buçuk liraymış.
Bak bu da güzelmiş.
Sığdırmaz bir saklama kabı var. iki yüz elli mililitre. Bu da yirmi bir buçuk liraymış.
Hmm. Çift kişilik e, sıvı geçirmez alez var. iki yüz yirmi dokuz lira. Şunu da göstereyim şöyle size. Markası Molinella. Şöyle. Gayet de güzel bir şey. Şöyle yastık alezleri var. kırk dokuz buçuk lira.
kırk dokuz buçuk.
Yastık kılıfları var ikili. elli dokuz lira bunlar da. Şöyle. Nasıl gelecek ürünlerden arkadaşlar. Tek kişilik alez. Alez şeyiymiş bu. Tek kişilik alez.
Yatak alezi.
Heh, yatak alezi söyleyemedim de. yüz altmış dokuz lira bunun da fiyatı.
Şöyle alayım. Şurada da çift kişilik baskılı pikeler var. Bunlar da iki yüz doksan beş liraymış.
Hı. Tamam. Şöyle çift kişilik nevresim takımı var. beş yüz elli dokuz lira. Şöyle. iki yüz otuza iki yüz altmış çarşafı. Nevresimi de iki yüze iki yüz yirmi yastık kılıfı var. iki adet. elliye yetmiş. Bak o pike takımının şöyle bir rengi daha var.
Tek kişilikmiş. iki yüz kırk beş lira.
Hı. O da iki yüz kırk beş lira. Bayağı güzel. Ya, lastikli çarşafları söyleyeyim. Çift kişilik yüz elli dokuz lira.
Tek kişilik de yüz on beş liraymış.
Hı, bak şöyle. Şu elimdeki ikisi de çift kişilik. Şu başka marka. Yo, aynı marka. yüzde yüz pamukmuş bunlar. Ee, semaver çay bardağı üçlü elli dokuz T L bunlar da Paşabahçe'nin bir ürünü. Bak gayet de güzel ürünler.
Burada temizlik seti varmış. Zambağın yüz doksan dokuz lira. Bunu nasıl çıkaracağım zaten bantlı.
Dur dur buraya koyalım. Şöyle şunu koyalım. Şu mu? Ha.
Hı hı.
Bir saniye. Şöyle görüntüsü böyle.
Ha, şöyle göstereyim, tamam.
Gelmiş.
Kapı önü paspas otuz dokuz buçuk.
Şu ne güzelmiş. Bakayım başka modeli de var mı? Ha, var var. Bunlar kapı önüne koyuluyor. Bak. Bak bir de böyle modeli var. Şunu yarım da var ay şeklinde.
Ha, yarım.
Bak şöyle Paşabahçe'nin bardakları var.
Kahve yanı su bardağı altılı yüz dokuz liraymış.
Bunlar da çok tatlıymış bak. Minik minik.
Bir de şöyle dondurma tatlı kasesi var. Bu da yetmiş dokuz. üç adet.
Şöyle. Şöyle. Şöyle bak. Bunların şekli de böyleymiş. Çok güzel ama. Çok hoş. Üçlü.
Şöyle kırk dört buçuk mutfak gereçleri var. Alabilirsen üstünden al göster. Çünkü çok yukarıda.
Bakayım bakayım. Şunlar. Ne güzelmiş.
Bunlar kapakları sanırım.
Şunlar.
Bunlar kırk dört buçuk.
Dur. Vallahi hoşuma gitti bunlar.
Şöyle kapaklı bir daha.
Kapaklı bir de.
dört nokta yirmi beş litreymiş.
Şöyle bakayım ver bakayım kapaklarını. Bak.
Aslında güzelmiş.
Güzel alınabilir bunlar güzel. Bak.
Bir de süzgeçli kase var değil mi?
Hmm.
Zaten üç tane şey var.
Şunlar ya. Az gelmiş. Çok yok.
Hı hı.
Şunlar. Süzgeçler gelmiş bir de. Bak. Bir pembe. Bir de şöyle bir renk.
Siyah metal üçgen köşeli iki katlı iki yüz kırk dokuz liraymış bu da.
Hmm. Şöyle resimde görüldüğü gibi. Bir bakayım nasıl, eğer şeyse. Şöyleyse gösteririm. Ha, bu gösterilir bu. Şöyle. Bak. Şöyle köşeye koyulur. Güzelmiş.
Dur. Üçlü vakumlu huş seti var. Hepsi aynı anne.
Aynı mı hepsi? Ha.
doksan dokuz lira. Şöyle küçüğü elli beş doksan, orta boyu seksene yüz, büyüğü de doksana yüz yirmi.
Hmm, kuşlar da gelmiş.
Bak bunlar da tek fiyat plastik ürünler on altı doksanmış.
Ne güzel şeyler gelmiş bizim BİM'e. Baksana şunlara. Bunlar da yeni bak. Ne güzel şeyler gelmiş bugün. Bak. Şunlar. Çeşit bol burada.
Evet, bayağı büyük bir koli açmışlar.
Çok bir sürü. Dur şunları da göstereyim. Bak şöyle. Kaseler. Bak şu yoktu. Geçen gösterdiğimizde.
Şu badyalar var. Bunlar da iki nokta beş litreymiş.
Bak şu var. Şu da güzel. Düzenleme şeyi. Şunlar var.
Değişik şeyler bulmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bak şurada var. Bak. Bunun içinde de bir şey var.
Yoktur herhalde.
Ha, yok. Ay o elindeki güzelmiş.
Bunun rengini ben de beğendim. bin mililitreymiş bu arada.
Bak şu. Ne kadar güzel. Şunlara bakalım. Şöyle. Şunlar var. Şöyle. Neler var? Ayakkabı bile atmışlar içine.
Vallahi ya.
Şunlar var. Bak şu da güzelmiş.
Bir de bunlar.
Bak. Şu da güzel. Bak bunları göstermemiştik geçen de.
Evet evet şunlar çok güzel üsttekiler.
Şunlar var ya bak. Şu da güzel kapaklı. Daha neler var. Karıştırdıkça bir şeyler çıkıyor burada. Bak şu var. Bak onun moru da var elindekinin.
Ha bunun değil mi?
Hmm. Bak şu.
Bak terlikler var çok güzel renkleriyle.
Dur şimdi onları gösterelim.
Şu çapraz gold terlik diyor otuz beş liraymış.
Şunlar.
Hı hı.
Bak şöyle modeller de var. kırk dokuz lira bunlar.
Yok erkek diyor.
Bu erkek mi?
O değil büyük ihtimalle karışmış.
Ha.
Erkek şeyine benzemiyor.
Bak şunlar da güzel. Şunda fiyat yok ama. Şunları beğendim. Şunlar yetmiş dokuz lira bak. Taş desenli terlikler. Şunlar var.
seksen dokuz lira.
seksen dokuz lira bak tokalı terlik. Burada ayakkabılar da var erkekler için. yüz elli dokuz lira. Hmm, bakalım şöyle. Bunda niye yok fiyat?
Var var.
Var mı? Hani nerede? Ha. kırk dört buçuk lira şunlar. Bakayım daha var mı? Sanırsam bunlar da kırk dört buçuk.
Hı hı, evet evet.
Çünkü birbirine benziyor. Bu şekilde bunlar. Başka ne var?
Bunların var mı? Bazılarının fiyatları var, bazılarının yok.
Dur şunun var bak şunlar. Sandalet çocuklar yetmiş dokuz liraymış. Şöyle gösterelim döndürerek daha kolay.
Hı, şu maviler kırk dört.
Bunlar mı? kırk dört. Lacivert bunlar.
Tamam.
Ör, örgü bantlı. Bu şekilde.
Şöyle oyuncak çay seti. Ha, onu söyle. Sök tak oyuncak araçlar yetmiş dokuz lira.
Şöyle. Hmm, bak ne güzel.
Şöyle göstereyim. Bir de şöyle çay seti var. yüz on dokuz lira bu da.
Bu da çok güzelmiş. Bak şu da güzel motosiklet. Bir de şunlar var.
O aynısı bunun ya. Hı hı.
Aynısı mı? Ha, tamam. Güzelmiş ama oyuncaklar.
Şöyle asa köpük yazıyor. Bu da yirmi yedi buçuk liraymış. Bunu da göstereyim.
Ha.
Şöyle bir kurutmalık var. Bu dört yüz yirmi dokuz liraymış.
Aa, güzelmiş onlar.
Bu da şey ütü masası beş yüz doksan dokuz lira.
Şu faraşlar elli beş liraymış.
Hmm. Hmm, tamam. Şunlar değil mi?
Hı hı.
Bak bunlar da güzel ha. Şöyle. Bir sürü gelmiş. Bak mavisi de var. Grisi var. Güzel faraş bunlar. Fırçalar işe yarıyor bunlar. Şunlar var. yüz yirmi dokuz lira. Buna bir bakalım mı? Raklenin bardağı. Şöyle altı adet. Çok güzel ama baksana. Şekli şemali. Desenleri de güzel var. Bunlar da yüz kırk dokuz lira bayan elbisesi. Bak şöyle resimde görüldüğü gibi. Bakalım şöyle işte. Bu şekilde iki renk gelmiş.
Şu baza kutulu hurçlar doksan beş liraymış.
Hı. Aha, ne güzelmiş onlar.
Şu şekilde ölçüleri de elli, kırk, on dokuz. Şunlar daha büyükleri var, mega.
Onlar da yüz dokuz lira. Bak bunlar daha büyük.
Kaç santim? altmış, kırk, otuz santim.
Bayağı büyük baksana. Bildiğimiz kutu yani.
Hı hı.
Ee, yeni ürünlerden arkadaşlar. yüz kırk beş T L. Bak bunlar da yeni gelmiş. Ne tatlılar değil mi? Meyveli gitar. Kamyonetler var. doksan dokuz lira. İş araçları. Şöyle kamyonet şu. Şu da itfaiye mi ne?
Yok, o da kamyon galiba. Ha, itfaiye de benziyor ama bilmiyorum.
Aa, itfaiye itfaiye bu. Şu da şey, doz, şey şöyle iş makinesi.
Hı hı.
Şöyle bir tane bebek var. iki yüz kırk dokuz lira, konuşan Cansu bebekmiş. Konuşuyormuş bu. Şu bir de şu küçük bebekler var. Bunlar da yetmiş dokuz lira. Ne güzelmiş bak, ne tatlı bebekler.
Şu meyve bıçakları dörtlü kırk beş liraymış.
Tamam. beş lira. Hepsi aynı renk mi bunların?
Hepsi yeşil mi?
Dur bakayım.
Pembe de var.
Dur. Pembe de var.
Ve onun şekli de farklı.
Hmm, bak.
Şunlar daha böyle sivri, o daha böyle düz.
Evet. Şöyle.
Şunlara bakalım, kaşık seti var dörtlü. yirmi dört buçuk.
Bunlar bu haftanın herhalde değil mi?
Hı hı. Bu ne? Çubuk blender Ayfer markasına ait beş yüz kırk dokuz liraymış. Aa bak, Philips'in buhar kazanın ütüsü.
Hmm, bir de şu var. Aa, dört bin dokuz yüz doksan dokuz, dört bin dokuz yüz doksan lira. Ay bundan ben çok istiyorum aslında ama fiyat böyle arkadaşlar. İhtiyacınız varsa buraya gelmiş BİM'e. Bak tarhana torbası var. Gıda saklama torbası on dokuz buçuk lira. Şöyle bezden bir torba. Masası kılıfları var arkadaşlar. altmış beş T L'ymiş bunlar. Şöyle. Zaten pakette belli. Bak şöyle açığı da var.
Var. yüz on dokuz lira bunlar da.
Ölçüleri de yüz yetmişe iki yüz onmuş.
Bak çeşitli renkleri var. Bak bir sürü. Şöyle gösterelim, farklı farklı desenleri farklı olan var, renkleri farklı olan var. Bak şu güzelmiş. Bayağı güzel yani. Çeşit bol.
Şuraya bakalım. Terliklere.
Tamam.
Çift toka terlik erkek yüz altmış dokuz liraymış.
Hmm, bayağı da güzel. Yani
Şu da tek toka kadın terlik yüz yirmi dokuz liraymış.
şunlar da bez ayakkabı kadın. yüz yirmi dokuz lira bunlar da. Şöyle grisi de var. Şunlar bak hepsi indirimde, gösterelim.
Bunlar hep indirimde. yüz otuz dokuza inmiş yüz altmış dokuzdan.
Hmm. Şu ayakkabı var. Bez ayakkabı erkek yüz elli dokuz lira. Bak bu da güzel. Şunlar sandaletler yüz otuz beş lira bayanlar için. Bak ne kadar güzel. Şunlar
Simli kadın ayakkabısı üç yüz yirmi dokuz lira.
hı hı, hepsi bayağı güzel çeşitler var.
Şu Converse'e benzeyen ayakkabılar da iki yüz on liradan yüz doksan dokuz liraya düşmüş.
Bak şu güzel ha, şu beyazı. Siyah da güzel. Bunlar da indirimde.
Bir de şu en alttaki terliklere de bakalım.
Bak bunlar iki yüz, ay yirmi dokuz.
otuz dokuz buçuktan yirmi dokuz buçuğa düşmüş. Ne kadar uygun.
Ha, vallahi çok uygun. yirmi dokuz lira yeterlik mi kaldı? Gezerim bir de.
Hmm.
Şunlar güzel bak şunlar. Bunlar da ne kadarmış bu bakayım.
Ondan emin olamadım ya.
Şunlar şunlar. Şunlar yüz elli dokuz lira şunlar kot olanlar. Onları bilmiyorum. Onlar da aynıdır. doksan dokuz herhalde. Bak şunlar güzel.